Petrolden aldığımız likit gazı, yani sıvı gazı depomuza doldururuz. Depomuzdan motora nasıl buhar şeklinde gider? Onu adım adım anlatayım. Normalde petrole gidiyoruz. LPG'yi dolduruyoruz. LPG sıvı şeklinde, yani su gibi depoya doldurulur. Depodan gaz kesicine gelir. Gaz kesicinde filtre var. O gazı süzer. Daha sonra şu gördüğünüz regülatör, beyin dediğimiz. Buradan giriş yapar. Bu iki hazneden oluşur. Bir haznesi LPG olur şu taraf, bir haznesi de içinde su döner. Motorun sıcak suyu bunun içinden sürekli sirkülasyon yapar. Bu beyin normalde ısınması lazım. Gelen sıvı gaz soğuk olur. Bu beyin içinde su döndüğü zaman bu beyin ısınır. Bir taraftan da sıvı gaz gelir. O sıvı gaz da içinde döner. Sıcak taraf soğuk tarafı yenip ve gazı ısıtıp buhar şekline getiriyor. Gaz ısını buhar şekline geldikten sonra gaz kesicisi elektriği açıyor ve gazı buradan tahliye ediyor motora doğru. Yani gelen sıvı gaz buradan giriyor. İçinde döndükten sonra buharlaşıp buradan çıkış yapıp motora gidiyor. Sıvı gazı depoya doldururuz ama buradan buhar şeklinde çıkar.